Günaydın. KYK sabahından hepinize merhaba arkadaşlar. Saat 11:52 geçiyor. Allah'tan bugün hafta sonu 12.30'a kadar kahvaltı var. Biraz fazla uyumuşum bugün. Şimdi ineceğim, kahvaltı yapacağım. Ondan sonra işte gelip hazırlanıp dışarı çıkacağım. Esma ile buluşacağız bugün. Dedim bir vloglayayım. Öyle. Hadi bakalım bugün neler yapacağız. Ben şimdi kahvaltı iniyorum. Kahvaltıdan çıktım, odaya gittim, üstümü falan değiştirdim. Şu an duvara doğru yürüyorum. Esma da yukarıdan otobüse bindi. Yurdun oradan. Buraya gelecek. Sonra çarşı otobüsüne binip çarşıya gideceğiz. Hello ve...
Vlog mu?
Evet.
Havalı.
Senin?
Ben şimdi söyleyeyim. Hello guys.
Maskarana bakayım.
Bugün today I wear my pink mascara. And this is my outfit and pink cardigan, pink bag and pink mascara and that's it.
Bir an iş çamaşırını göstereceksin sandım.
And pink <laughs> underwear. Nasılım? Peki ben seni çekeyim. Çok oğluşum. Bir tanem. Oğluşum bugün kahverengi tonlarınıza ilerlemiş. Evet, bakıyoruz. Şurada da Sivas'ımın belediyesi çalışıyor, görüyorsunuz. İşte olay. Utan İzmir Belediye, utan Buca Belediyesi.
<laughs> Bir an partisini söyleyecektim, söyleyemedim.
<laughs> Utan, utan şey, o motor.
C. Utan C.
<laughs>
Esma ya otobüsü kaçırdık.
Hayır hayır, o ringti. Ringti o, ben gördüm.
Kümbet yazıyor bak.
Kaçırdık. <laughs>
Kapat ya.
Dur ben seni çekecektim. Ne zaman başlattın? Beni mi çekiyorsun?
Hı?
Ne zaman başlattın?
Kahvaltıda.
Neden haber vermiyorsun?
Bilmem.
Neyse sen güzel editliyorsun. Ben editlemeye üşeniyorum. Ben hala havaalanına giderkenki günü editlemedim.
Çok uzakta konuşunca sesin gelmiyor.
Ay çok özür dilerim ama böyle de ağzımın içini şuramı çekiyormuşsun gibi. Ya bıyıklarım bak gözüküyor.
Yok.
<laughs> Kız bıyığımı mıyımı aldım ben. <laughs> Bıyık değil o.
Gölge.
Bıyık değil o, bıyık değil. Kız bıyığımı mıyımı aldım ben. Ben dudağıma dolgu yaptırdım ya. Onu... <laughs> Hmm, guys bunu görmelisiniz. Look at this necklace.
Bakınız.
That's so cute. Ben bir catwalk yapacağım. Arkadaşlar. Nasıl?
Harika.
Çalmışlar.
Nereye gidiyorsun? Louvre Müzesi çalmış. Louvre Müzesi. İngilizler çalmış yine. British Museum çalmış.
Şimdi diyecekler ki neyi çaldılar? Açıkla.
Zeus Tapınağı'nı çaldılar.
Hayır salak, buradaki neyi çalmışlar?
Ha şey arkadaşlar, şimdi burada dikili taş var, tamam mı? Bu hani birazcık önemli bir parça. Çünkü Türkiye'de birkaç tane var, İstanbul'da var. İzmir'de var mı? İstanbul'da var bir tane olduğunu biliyorum. Bir de burada var. Mesela birkaç tane var ve çok önemli, nadir bir parça. Ve burada bok gibi davranılıyordu ona. Gerçekten yolun ortasında küçük küçük göt kadar bir meydan yapmışlar. Zaten meydanın yarısında dikili taş var, yarısında dur tabelası var. Çalmışlar. Gitti. Yok. Arkadaşlar şaka olmadı. Bence British Museum çaldı bu arada.
Bence de.
Hep düşmüşler. Arkadaki pulları ne kadar güzel. Bunları nereden aldın?
<laughs> Dikkat.
<laughs>
Gözleri ne kadar komik ki böyle böyle kesiyor.
Bunları nereden aldın? Atam var hepsinde. Atatürk. Videoception.
Gösteriyor musun pullarımı?
I guess you wonder where I've been. Atam, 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 Atatürk.
Bütün kent kat bilgilerim bu arada gözüküyor biliyorlar.
Atatürk. Kanka ne yapabilirler ki? Vallahi hayrına bir 100-200 atsanız sevinirim.
1000 atın. 1000 TL.
Hadi bunu sana, bu videoyu sana atıyorum.
Evet. Ay bunu niye böyle çok kötü oldu?
Belki sana atmaz.
Arkadaşlar biz yanlışlıkla bombastik bir yer bulduk.
Biz bakın, bakın kapıdan çekelim mi?
Bekleyin, arka kameraya çevireceğim.
Kapıdan girişten çekelim mi? Herhangi bir yer yani.
Bakın şimdi, evet durun kapıyı.
Yürüyorduk. Gel gel gidelim. Arkadaşlar bakın herhangi bir yol, herhangi bir yol.
Şimdi bakın böyle yol kenarı bir yer. Bakın.
Ve ben şuraya bakıp şey dedim arkada. Hakan buraya girelim.
Şöyle bir yapı gibi gözüküyor.
Taşhan erkek kuaförü.
Ama erkek kuaför falan yazıyor. Böyle içerisi güzel gözükmüyor gibi, böyle eski bir yer gibi.
Bomboklat.
Şuraya bakın.
Bomboklat.
Şuralara bakın. Arkadaşlar buralar ne?
Yerlere bak.
Böyle çok estetik bir yer ama bak abi su falan işi.
Şurayı çeksene. Şu merdivenleri çek.
Dur bekle abi, su çekeyim. Çektim. Burada böyle bir sürü şeyler falan var. Ama güzelce bir yer.
Kova bozmuş estetiği. Arkadaşlar şimdi biz Hakan'la böyle bir yer bulduk. Taşhan. Çok iyi değil mi? Benim şurada fotoğrafımı istiyorum. Şurada fotoğraf istiyorum.
Nerede?
Şurada duracağım, fotoğrafımı çek.
Burası çok güzel bir yer. Ben çok şaşırdım.
Ben aşağıdaki o çeşmenin sesi çok tatlı gelmiyor mu?
Oha burada şurası çok iyi aslında. Ben şu an geçiyorum sana.
Çok iyi.
Çok güzel değil miydi?
Ben buraya bayağı beğendim.
Bence.
Buraya gelin arkadaşlar.
Şu tepe, şuralarına baksana.
İşlemeler falan.
Tarihi yani.
Şimdi biz yine bir yerler bulduk. Sabahtan beri han han geziyoruz. Yine bir hana gireceğiz. Öyle Sivas Belediyesi falan. Aha gel seni şu şeyin yanında çekeyim. Adile Naşit, evet.
Şu teyze.
Teyze.
<laughs> Şu teyze mi?
<laughs> Adile Naşit.
<laughs> Ay suya basma.
Adile Naşit miydi kız onun adı? Hemen bir Esma'yı çekelim.
İşte şey.
Aynı boydasınız ha.
Video mu? Ay orayı şey sansür koy. Adile Naşit'in bir hareketli halinde.
Hadi gidelim şu ana girek.
Guys.
Biz çok sanatsal bir yer bulduk.
Yine bu.
Ama bayağı sanatsal şimdi.
Size yemin ederiz ki ne bunları rastgele buluyoruz.
Allah belamızı versin. Arkadaşlar şuraya bakın. Böyle dükkanların içinde bir şeyler var. Esma saçma sapan. Bakın adamlar şurada bir şeyler yapıyor. Esma saçma hareketler mi yürüyor ya? Bakın arkadaşlar burada bombastik şeyler var.
Evet, çok güzel.
Güzel.
Şiddet böyle olacak.
This is the pressure level.
Hı. Hı, evet. Şimdi üst kat.
Good.
Orada.
Now the next layer.
Hı, evet. Şiddet böyle.
Evet, good, good, good pressure.
Sonuna kadar.
Continue until the end.
Sonra üst taraf.
Now the top last layer.
Biraz daha ileride.
Süslemesi yazılar Hüsnü Hat. O da elle yapılmış bir şey.
So all manually made ornaments and some brush used to make those.
Onlar teker teker fırçayla çalışıldı. 0, çift 0, 3, 0 yani eksi fırçalarla vesaire çalışılıyor.
Oh. Çok güzel.
Everything is hand drawn.
Evet. Don't touch to the surface, maybe from the behind the.
Öyle.
Şöyle Hüsnü Hat dilinde en zor icra edilen yazılar, harflerden bir
%100 altın.
Parlayan yerler altın.
tanesi. Yan yana yani iyi bir
Arkadaşlar Esma az önce beta balıklarının yanına gittik biz. 0.5 mi çekiyorum 1 mi?
Bir.
Ağzımın içine girme o zaman. Beta balıklarının yanına gittik.
05 de şey bozuluyor. Bir dakika bakayım. Hı, tamam.
Arkadaşlar ondan sonra beta balıkları biliyorsunuz hareket etmiyor vesaire duruyorlar. Esma da bakıp bakıp dedi ki boşa geçmiş bir ömür.
Şimdi beni çek.
Ama arka plan şurası olsun. Ben döneyim. İşte üstüme gelme.
Üstüme gelme inanamam.
Neyse arkadaşlar, bugün biz ilimden öldük. Hakan beni çekmiyorsun, nereye çekiyorsun? Biz ilimden öldük arkadaşlar.
Çekiyorum salak.
Bugün çatladık resmen. O kadar güzel şeyler öğrendik ki ve haftaya cumartesi geleceğiz. Bir de YouTube kanalımıza bir tane Singapurlu ve hi Peggy, we love you, and you don't want a video, make a video with us, but that's okay.
Singapurlu birisi abone oldu ikimize de. Bu arada kadının adı Peggy.
Bye. Salonu.
Biz gezen bu arada. Şimdi yemek yemeye gideceğiz çünkü biz buraya bir tane Mersin Tantuni bulduk.
Açlıktan öldük.
Oraya gideceğiz.
Tantuni, tantuni. Beni çekiyorsun hala.
Bay bay de.
Şöyle yapayım, geçiş yap.
Nereye gittiler?
Yavru kangallar. Sivas'ta herhangi bir gün. Sivas'ta herhangi bir Kangal, kangal.
Kangal köpeği gördük. Kangal, kangal. Aa neredeydi lan kirli? Şurada. Şimdi biz şey gideceğiz.
Ve tatlı yiyoruz şu an.
Kirli.
Edepsiz.
Ay arkadaşlar. Koş Esma. Arkadaşlar biz şu an Mersin Tantuni'ye gidecektik de vazgeçtik.
Öleceğim. Hakan izin vermedi.
Kirli Ahmet Usta'da hem de Sivas köfte.
Köfte yiyeceğiz. Sivas köfte. Abi
Durun bak. Arkadaşlar bir de burada böyle lambırdanak yol atlayabilirsiniz. Herkes duruyor. Değil mi? Hadi bilgiler yok o.
alakasız yerlerde benim outfitler.
Böyle bir yere geldik. Böyle bir şeyler yazdım. Ben buna çok duygulandım.
Bilekliklerimi matchledim bak. Bak lacivert olan lacivert. Altın olan altın.
Şimdi yemek yiyeceğiz.
Burada yazanları okuyalım size. Ne bu ya? Hiçbir şey yazmamışlar. Aa, burada uzun uzun şeyler var.
Şu çok iyi. Karabük'ten çıktık yola. Sivas'ta verdik mola. Namı kirli, kendisi çok temiz olan meşhur kirli Ahmet Bey.
İzmir'den gelmişler. Beni çevir, beni çevir. Sivas köftesi Ahmet Usta'da yenir dedik ve geldik. İzmir'den geldik, gördük, gidiyoruz. Baki kalan hatıralar.
İşte biz yanlışlıkla acıktık da biraz yedik.
Yedik.
Bitti yani hepsi. Ve bu sepet böyle doluydu. Hepsini Esma yedi bu arada. Yemin ediyorum hepsini Esma yedi.
Yalan söylüyor. Yemedim.
Doğru söylüyorum valla.
Birazını dök. Ya dök diyorum, daha çok alıyorsun.
Şöyle ağzımı Esma'ya veriyorum. Al bakalım Esma. Biz kafeye geldik. Selam ver.
Merhaba. Hakan beni güldürdüğü için ben ağladım. Çünkü şöyle dışarı izliyordum. Ve o bana güldü. Sonra da ben ağladım.
Öyle. Şimdi geldiğimiz kafeyi göstereceğim bakın. Ve üst katı böyle. Burada Esma. Burada sanatsal bir şeyler.
Christmas. Christmas.
Şurada da Christmas. Çok tatlı.
Çek şuradaki.
OMG.
Bir şey söyleyeceğim. Sıcaklarda şeyler ne kadar büyük. Sup gibi.
Evet. Ay bir anda 0.5'ten 1'e geçtiğinde kalite ne kadar fark ediyor.
Hallettim. Teşekkürler. Hallederken <laughs> doldu kirpikler. Sana bir şarkı yazdım. Adı bilmem ne serseriden günlükler.
1E sınıfından Esma arkadaşımıza çok teşekkür ederiz.
Ben seni çekmek için eğilmişim şöyle. Sen bana laf sok. <laughs>
Biz kafeden çıkıp bir anda şeye geldik. Mezarlık.
Türbe. Türbe yeşili zaten anlayacağınız üzere bakın.
Ben çeviriyorum, sen daha bu tarafa gidiyorsun.
Ne?
Arkadan da ezan sesi geliyor da çok fazla, neyse.
Ya bir şey söyleyeceğim. Buraya gelip...
Üstüne basıyorsun.
Hayır, bu basamak. Ben buraya gelince içime böyle garip ve tuhaf bir his kaplıyor böyle şuramdan. Böyle kendimi böyle hissediyorum.
Niye? Bakın içerisi böyle. Şurada baby mezarlar var.
Burası neden kokuyor?
Sonra şöyle.
Şu araya gidebiliyoruz mu? Şunlar ne?
Baby mezar dedim ya.
Küçük yani bebek mi yoksa sembolik mi?
Belki parça parça o bacağı şu ayağı falan da olabilir.
Yoksa bunlar biri mi? Yani bir kişi mi mesela? Bu biri mi? Mesela en çok bu mu biri?
Başında da kafası var olabilir. Bu kimmiş biliyor musun?
Yoksa bu da mı biri mesela?
Bu değil arkadaşlar. Şurada Arapça bir şeyler yazıyor da ben anlamıyorum.
Bunlar ne mesela? Çok var ya. Bak burada bir aile mi var? Anlamadım ki, kafamı çok karıştırıyor burası. Hiç açıklayıcı bir metin ne yazmamışlar.
Bu ara burası bir anda şöyle bir kafeden yine böyle bir anda böyle bir yerden burada takıcılar falan var. Bir anda böyle bir yer var. Çık şuradan.
Bir şey söyleyeceğim, gel. Abi şu ışıkları söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi.
Türbeden çıktık. Ha bak burası İzzettin Keykavus'unmuş.
Bir sürü. Aa, İzzettin.
Yani bizim
<laughs> Babamın oğlu gibi.
şey yurdun yanındaki yurdun ismi.
Tanı. Evet yani benim husband'ımın yurdunun adı.
Hayır salak o şey.
Kadı Burhan.
Kadı Burhanettin. Senin iki tane mi husband'ın var? Yok.
Hayır, yok öyle bir şey.
Doğru. İki tane husband'ı var bunun.
P P P P çok ağlıyor. P P P P çok üzülüyor. Çünkü düşünce dizi acıdı. <laughs> Ay hala mı acı?
Çünkü düşünce dizi acıdı.
Acı. Dur burayı söylemek istiyorum.
<laughs> Neredesin lan?
Burayı söylemek istiyorum.
Sen yok oldun bir anda.
Keşke düşmeden yavaşlasaydım.
Oo, biz buraya girmiştik.
Rakı içmek isteyen amca bu.
Buradaki amca bir anda bize dedi ki ya siz burada hiç rakı içilmiyor dedi. İzledeki insanlar rakı içiliyor dedi. Buradakiler rakı içilmez dedi.
Evet, burada da rakı içen dedi. Herkes de birbirine girer dedi.
Çok haklı bu arada.
Ama dedi.
Bu arada size çok otantik bir yer göstereceğim. Biz niye bu kadar dikkat almakımıza neyse gösteriyorum.
Bilmiyorum.
Bakın ya her yerden çıkma artık ya. <laughs> Şöyle bir yer. <laughs> Ne yapıyor?
O videoyu izlemek istiyorum.
Bakın biz Cerenleri buradan aldık.
Ama Hakan kırdı Ceren'inkini.
Kupaları buradan aldık. Esma benim kupamı kırdı.
Ben kırmadım ya.
<laughs> Esma kırdı. Böyle güzel bir yer.
O videoyu izlemek istiyorum.
Biz gidiyoruz. Otobüse bindik. Esma da asla doymadı sabahtan beri, şimdi mısır yiyor. Az önce tatlı falan yedi. Sürekli bir şeyler yiyor, anlamadım yani.
Acıktım.
Daha yeni Sivas köfte yedik. Yani.
Tantuni de yeseydik keşke.
Duydunuz mu? Tantuni de yedik keşke diyor. Ay. Merhaba abi.
Tuzu az olmuş. Tuzu az olmuş. Kapatıyor musun? He, sizi çok seviyorum. Ceren, Deniz, Dilan. Anne!
Ben Esma'yı şeye bıraktım işte, o arkadaşının yanına gitti. Manitasının yanına. Ben de şöyle yiyeceğim bir sürü şeyler aldım. Odamdaki temel ihtiyaçlarım bitmişti. O yüzden şimdi onları yurda bırakacağım. Öyle yani yurda gidiyorum şu an. Akşam dışarı çıkar mıyım bilmiyorum. Saat şu an çünkü çok erken. Ama şunu bir yurda götüreyim bakalım. Öyle. Başlatayım mı videoyu?
Anlat. Evet.
Şimdi arkadaşlar size aldıklarımı göstereceğim. Bak bunları buraya yerleştirmeseydim gösterecektim. Gerizekalı videoyu geç başlattım. Bir tane şöyle bir tabak aldım. Bu biraz altı yamuk. Hasarlı ürün satmış ama yamuk duruyor. Kızım özel böyle. Bir tane şöyle bir saklama kabı aldım. Neden aldım gram bilmiyorum. Hani içine ne koyacağım sanki yurtta ne pişiyorsa.
Not oldu.
Çok ucuzdu, ben de aldım.
Kettle aldın mı?
Onu sipariş edeceğim bugün.
Senin belanı vermesin. Yukarıda 20 lira.
Nerede yukarı 20 TL?
Yukarıda kız yurdunun oradakinde.
Neyse arkadaşlar bunu aldım 39 TL. Çok ucuz. Bir tane şöyle bir bardak aldım. Kiremit rengi. 3 adet su aldım. Şöyle düşman götüne başına böyle bir <laughs> kalın severiz. Peçete aldım.
Evet.
2 adet.
Ne kadar aldın?
Milka.
Burnun düştü bir ara <laughs> bir düzelttin.
Şöyle bir düzelttim. Milka aldım bir tane. Şöyle bir sihirli sünger aldım. Neden bunu aldım bilmiyorum.
Bunları sihirli.
Bir de mor diye. Kasanın da indirimdeydi.
Ne zaman aldım bilmiyorum yalnız.
İnşallah güzel temizliyordur yani bu.
Hı.
Çıktı mı? Ha, iyi bari.
Evet. Gözüküyorum.
İyi gözük abla. Gözüküyor mu kız orada?
Gözüküyorum. Sabahtan da kendime bakıyorum burada.
Oha. Neyse işte şöyle bir şey. Açacağım işte.
Yalnız çok sihirli.
Sihirinden açılmıyor.
Şöyle sihirli bir sünger. Ha bir de şunları aldım. Onları da göstereyim. Kız asıl şeyler burada. Bunları neden aldım? Paşabahçe'ye mağazasına girdim. Paşabahçe'den kendime
Çeyizlik al. <laughs>
6 adet bunlardan aldım. Nedenini asla bilmiyorum. Çünkü kapaklı ve hoştu ve çok ucuzdu. 6 tanesini 180 liraya mı ne aldım? Çok ucuz bence.
Tanesi ne kadar ediyor kız? 30 lira mı?
Bilmiyorum. 6, 12, 18, evet 30 TL. En pahalı alışverişime geliyor şimdi. Bunlara 600 lira mı ne verdim?
Kız nasıl 6 tanesi 180?
Evet.
Nasıl 30 lira ediyor? 3 tanesi 180 oluyor o zaman.
Nasıl 3 tanesi? 6 tanesi 180 lira.
Bak.
Tanesi 30 lira.
Tamam. 30, 60, 90, 120.
90. Bakma. Arkadaşlar 4 adet de yağlı boya aldım. Şöyle.
Hangisinin rengi yoktu?
Şu ve şu ikisi çok güzel renkler. Şunlar yarı kapatıcı. Kapatıcı bile değil. Çünkü bakın ortası boş. Ve ben buna para verdim yani. Öyle bir salaklık. Başka da bir şey almamışım, bu kadar. <laughs> Mecit kendine gel.
Bu kadar mı?
Mecit'in bir yüzünü çekeyim size. Mecit kafayı yedi. Burada biz.
Ben kafayı yedim.
Hadi şimdi internetten kettle söyleyelim.
Tamam.
Ha. Yurda giriş yaptım arkadaşlar. Kombinimi değiştirmezse kombinimi göstermedim herhalde. Duman da çıkıyor. Hava var ya -5 falan. Yemin ediyorum. Çok soğuk. Ama hani normal üstünde bir soğukluk var ya. Ayak parmağımdan kulaklarıma kadar şeyim şu an. Uyuşuk. Hani soğuktan bakın şu an parmak uçlarımı yemin Allah belamı versin hissetmiyorum. Size şu an bunda niye elimi çektiğimi çekiyorum bilmiyorum ama manyak soğuk bak. Şu hepsi benim ağzımdan çıkan soğuk. Hani ne haklı hizmet üniversite Sivas'a geldin dersiniz. Hele bir de İzmir'den. İnanın ben de bilmiyorum. Öyle. Bu vlogu da bu arada burada kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Bu arada benim normal vloglarım 100-200 falan izleniyor. Hatta 80 falan ve hani arkadaşlarım falan izliyor. Geçen vlog 1300 izlenmiş. Ne oldu? Ünlü mü olduk acaba biz? Famous people. Neyse arkadaşlar. Sizi öptüm. Ben yurduma giriş yaptım. Bir kapıdan daha geçiyorum çünkü neden? Soğuk içeri girmesin diye iki kapı yapmışlar. Çok mantıklı. Neyse hadi sizi öptüm. Görüşürüz.